Herkese selam tekrardan. Umarım iyisinizdir. Bugün Rusya'da araç alma rehberiyle artık baş başayız. Size bu videoyu yapmak istedim. Çünkü arkasında nice acılar, paralar ve stresler var. Bu videonun sonunda artık Rusya'da araç alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor gibi tüm konuları öğreneceksiniz ve bana dua edeceksiniz umarım. O zaman hazırsanız hep birlikte videoya geçelim. Bütçenizi ayarladınız, arabanıza baktınız. Aşağı yukarı benim şahsi görüşümdür bu. Ben galerici falan da değilim. Ben şuna inanıyorum. Eğer ikinci el araç alacaksanız, ikinci el araç alacaksanız %10 ile %15 bir para bütçenizin kenarında bir para yanınızda dursun. Bu masraf eğer araçla iyiyse yani %10 ve %15 bence Rusya şartlarında güzel para, bunu harcayacaksınız. Niye harcayacaksınız? Videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim. İkinci bakmanız gereken konu, yine buraya video içerisinde bırakacağım. Avito'da, özür dilerim, Auto.ru'da aracı alacağınız her arabanın nalog yani vergisini göreceksiniz. Burada da Türkiye'ye eski sistemle aynı şekilde ne kadar motor büyükse vergi de ona o kadar fazla geliyor. Örnek vereyim. Benim şu arkamda gördüğünüz aracın motoru 1.8. Ben buna yaklaşık 12.000 ruble vergi veriyorum yıllık. Bunun 3500 V6'sını aldığınız zaman da onun vergisi yaklaşık 50.000 ruble oluyor. Bu da önemli bir konu sevgili arkadaşlar. Benim kanalda hali hazırda aracımın sanayi videoları, alış süreci, yani alış sürecinde karşılaştığım evrak zorlukları vesaire var. Bunlarda bu konuya girmeyeceğim. Eğer merak ediyorsanız benim kanaldan izleyebilirsiniz. Ama tabii ikinci el araç almayacaksanız özellikle Rusya'dan bir ekspertiz yapmalısınız. Bu büyük şehirlerde şöyle işliyor. Bizim Türkiye'deki gibi bir ekspertiz sistemi yok burada. Burada gideceksiniz, bulacaksınız tamircinizi ya da ekspertiz yapan firmalar da var aslında. Gelip aracınıza bakan, ama bunların parayla karşılığında sizin ayağınıza gelerek aracın başında ekspertiz yapacaklarını unutmayın. Bizim gibi Türkiye'deki bir ekspertiz yapısı yok. Ya da aracınızı alacaksınız, bildiğiniz bir ustaya gideceksiniz. Burada da bunun Rusça'da adı diagnostika. Diyeceksiniz ki bu aracın diagnostikasını yapın kardeşim. Bilgisayara bağlayın, alt takımına bakın, şanzımanına bakın. Şimdi Rusya'da şöyle bir durum var. Siz söylemezseniz yapmazlar. Her şeyi söylemeniz lazım. Alt takımına ayrı, arka takımına ayrı, şanzımanına ayrı, motoruna ayrı, ondan sonra bilgisayara bağlanmasına ayrı, içerideki ekipmanlarına bakılmasına ayrı. Eğer bunları söylemezseniz yapmazlar sevgili arkadaşlar ve her birine farklı bir kalem masraf çıkartırlar. Bilginiz olsun. Şimdi tabii diğer bir konu sevgili arkadaşlar, Rusya'dan ikinci el araba alacaksanız evrakları, yani aracın servis geçmişi çok önemli. Zaten biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşlarından dolayı artık bir Yani official dealer artık kalmadı. Tüm markalar gitti buradan. Bir servis kültürü artık yok. Sadece Rus veya Rusya'da üretilen birkaç marka dışında. Bundan dolayı size tavsiye ederim. Yani araçta kullanılan parçaların orijinal olup olmadığını bir şekilde özellikle motorda ve şanzımanda kontrol etmeniz lazım. Yani bunu ya az bir şey parçaların fiyatlarından anlamanız lazım o servis kağıtlarına bakarak. Çünkü orijinal parça olayı burada artık çok az durumda. Çin malları, Kore malları çok fazla kullanılıyor ve aldığınız aracın çok önemli böyle parçalarında yani orijinal yan sanayi, orijinal olmayan yan sanayi parça kullanabilirler. Bundan dolayı sizin ileride masraf açacaktır. İnanın bu bence en önemli konulardan bir tanesi. Dikkat edin, araştırın, kağıtlarına, servis geçişlerine iyi bakın derim. Bu iyi bakmakla da yetmez. Sıkıntı yok. Abimiz gelsin. Sadece iyi bakmakla da yetmiyor işte. Çünkü araçlarında özellikle de Ruslar için konuşuyorum. Bir şey satacaklarsa özellikle araba ve ev eksiklerini yaptırmazlar arkadaşlar. Öyle satarlar. Alacak kişi yaptırır. Siz de bu duruma düşebilirsiniz. Yaptıracak kişi siz olabilirsiniz. Ben oldum kimi kısmında. Ondan dolayı bu konuya dikkat edin derim. Yaptırmazlar, söylemezler. Siz yaptırın derler. Ya da sizin onu bulmanız, fiyat düşürmeniz lazım ki bu da Rusya'da çok zor. Şimdi tabii ki bütçesi olan ve araç kullanma zevki olan insanlar için konuşuyorum. Her ne kadar Rusya'da işte bu Avrupa grubu, Japon araçları ve Kore araçları artık çekilmiş olsa da herhangi bir parça sıkıntısı ben şu ana kadar görmedim. Kendi aracımdan da biliyorum, en kritik parçasını 9 günde Belarus üzerinden, Almanya ve Belarus üzerinden biz temin ettik. Herhangi bir parça sıkıntısı yok. Eğer yeteri kadar bütçeniz varsa ve doğru kişiyi de bulduysanız bu parçalar ülkeye bir şekilde geliyor. Tabii ki çok spesifik parçalar olabilir. Çok sevdiğim bir arkadaşımız diyelim. Onun bir parçası 6 ayda geldi mesela. Ama ben özellikle kendi aracım için konuşuyorum. Mercedes için konuşuyorum. Herhangi bir parça sıkıntısı yok. İstediğiniz parçayı Belarus üzerinden 9 gün, Kazakistan üzerinden de 3 hafta içerisinde getiriyorlar. Benim çalıştığım Rostov'daki servisim ve parçacımın söylediklerini size aynı şekilde iletiyorum. Ama tabii ki sonuç olarak şu an herhangi bir durumda olmadığımız için, yani ülkeden çekildikleri için sizin alacağınız araç çok spesifik bir araç olabilir ve bu aracın parçaları kısmında siz problem yaşayabilirsiniz. Çünkü artık bu adamlar bu ülkede yok ve bu parçalar yurt dışından gelecek. Ama eğer aracınız çok spesifik değilse ve Rusya içerisinde kullanılan, atıyorum aldığınız araçtan 1000 tane varsa Rusya'da, bence korkacak bir şey yok. İyi de bir servis bulduktan sonra bu servis zaten değişmesi gereken parçaların çoğu ellerinde liste olarak vardır ve bir şekilde temin ederler. Ben yerinizde olsam çok çok spesifik bir ülkeden çıkan bir aracı almam. Mesela ne diyebiliriz buna? Kia Stinger diyebiliriz. Çok fazla yok mesela. Ya da işte böyle çok ileri üst düzey işte AMG'nin 55 ya da 63 modelleri gibi. Çok sayısal az olduğu için bunlar hem yan sanayi hem orijinal parçada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hem de pahalı olabilir sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii şundan da bahsetmek lazım. Bu adamlar gitti. Bu adamlar gitmesiyle beraber ne tavan yaptı? Lada, yani Autobaz, şirket ismi Autobaz tavan yaptı bu ülkede. Fiyatları da çok arttı. Çok da popüler oldu. Çünkü niye? Bu adamların kendi araçları, bu adamlar bu arabayı burada üretiyorlar ve parçaları, orijinal parçalar Rusya'da, yan sanayi parçaları da Türkiye'den geliyor. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorsun. Bir de Haval var. Haval'de Rusya'da bir fabrikası var. Özellikle F7 modelini direkt Rusya'da üretiyorlar diye biliyorum. Ondan dolayı da artık insanlar çok daha fazla yerli üretim araçlara yöneldiler. Ama bu her insan için değil. Bizim otoparkımıza baktığın zaman biz Rostov'da bence orta gelirli bir evde yaşıyoruz. Düşük değil, çok yüksek de değil. Bizim evde, yani bizim apartmanda yaklaşık olarak otoparkta 60 araç var. Bunun iki tanesi Lada sadece. Diğerleri tamamen ülkeden çıkmış araçları kullanıyorlar. Markaları kullanıyorlar. Hani bilginiz olsun. Biz gurbetçiler, yurt dışında yaşayan Türkler ve özellikle Rusya'da yaşayan Türkler araçlarımızla Türkiye'ye gidiyoruz. Ya da belli bir müddet Türkiye'de yaşıyor olabiliriz. Burada da size şunu tavsiye ederim. Türkiye'de olmayan, yani atıyorum Chery modeli var. Chery Türkiye'de var. Exeed Türkiye'de var. Özür dilerim. Chery Türkiye'de var. Jaecoo Türkiye'de var ama Exeed Türkiye'de yok. Rusya'da var. Yine size tavsiyem Türkiye'de yine servisi olan bir aracı kullanmanız. Ya da parçası olan bir aracı kullanmanız. Lada'yı alıp Türkiye'ye gittiğiniz zaman, bir kaza yaptığınız zaman ya da bir parçası değişmek istediği zaman bunu bulamayacaksınız. Özellikle yeni modellerde ya da Lada'da belki <laughs> bulabilirsiniz de farklı modellerde, özellikle Çin modelleri, Changan var mesela, çok tercih ediliyor. Ben de çok seviyorum. İki aracını test etme imkanım oldu. Muhteşem araçlar ama Türkiye'de yok. Onun için ben bu riske girmezdim derim. Siz de girmeyin. Başınız ağrıyacaktır. Tekabülünde yani dedim ya, bu garanti konusu da var bunun içerisinde. Parçalar geçtim. Aracın yağ değişimi de gerekebilir. Ben neredeyse Türkiye'ye en yakın kısımlardayım. Hani Soçi, Krasnodar, Maykop ve Vladikavkaz'dan sonra. Baktığınız zaman benim Trabzon'a, bir de Trabzon'a, Bursa'ya, İstanbul'a değil, gidip gelmem 3500 kilometre. Kimisi var Petersburg'da yaşıyor, kimisi Kazan'da, Yekaterinburg'da yaşıyor. Gidip gelmesi belki bir bakımı çoktan dolduracak ve Türkiye'de yağ değiştirmek zorunda kalabilirsiniz ve garantiden de aracınız çıkabilir. Onun için yani Türkiye'de de bilindik ve servisi olan, Rusya'da da servisi olmasa bile o arabayı alın ama Türkiye'ye giderken de bu konuyu gözünüzden çıkartmayın sevgili arkadaşlar. Peki bazı burada pratik ipuçlar ve uyarılar vermek istiyorum. Sanayideki ustalarla görüşürken nelere dikkat etmeli Rusya'da?
Aslında dikkat edeceğiniz bir konu var, o da iyi araştırmak. Özellikle Ruslar sevgili arkadaşlar bir şeyi açıklamaya bayılırlar. Yani bir şey mi bozuldu onu açıklar böyle bir maddedeki gibi, şundan dolayı bozuldu, bak bundan dolayı buna etkisi var. Bu etkisinden dolayı bu parça değişmeli, bu parça değişmezse şöyle olur şeklinde eğer açıklamıyorsa anlayın ki orada bir bit yeniği var. Yani Ruslar, ben genelde gördüğüm bu açıklama konusuna bayılırlar. Bundan dolayı size bir şeyin ne olduğunu açıklamadığı bir yer varsa orada uzaklaşın. Bir açıklamayı sever Ruslar. Bu bir. İki, o gideceğiniz servisi iyice araştırın. Yani bunun özellikle Yandex'e, Google'u söylemiyorum. Yani Rusya'da zaten Google'u unut. Yandex'teki yorumlarına bakın. Ruslar yine yorumlamayı çok severler. Eğer çok çok kötü yorumlar varsa, ki sizin başınıza da bu gelecektir, yapmayın. Benim başıma geldi. Araştırmadan gittim. Üzüldüm yani. Ondan sonra araştırarak yeni yerler bulun derim. Dedim ya, herkesin seçimi kendisine göre. Kimisi Lada'yı seçer, kimisi Kia'yı seçer, kimisi Hyundai'yi seçer, kimisi Mercedes'i seçer. Yani bunda bir sınır yok. Bu tamamıyla bütçenize ve fantazinize göre ya da hangi arabayı kullandığınıza göre değişir. Ama Rusya'da bence bu videonun en can alıcı noktalarından biri buydu. Ne alıyorsanız alın arkadaşlar, eksikli bir şekilde alacaksınız. Bunu unutmayın. Özellikle yazarlar yorum kısmına, açıklama kısmına ilanın yatırım yapmaya gerek yoktur diye Türkçe çevirisi. Bu araçlara güvenebilirsiniz. Bir daha temkinli yaklaşın ama bu araç bu cümleyi yazmıyorsa anla ki bu arabaya bir yatırım yapmak zorundasın. Ve bu yatırım iyi ise %10 ve %15, kötüyse zaten sonu yok. Bir yatırım yapacaksanız yapacaksınız sıfır araç alımlarında. Özür dilerim, ikinci el araç alımlarında. Sıfır araç alımlarında da iki handikap var. Zaten biliyorsunuz tüm markalar gitti Rusya'dan. Kimler geldi? Çinliler geldi. Çok fazla Çinli marka var. Ya da çok popüler artık Rusya'da. Her yerde de görürsünüz. Çin'den, Güney Kore'den, Japonya'dan ve Amerika'dan araç getirme. Çok popüler. Herkes yapıyor bu işi. Her şehirde illaki afişlerini vesaire görürsünüz. Benim kayınvalidemin evinin asansöründe bile afişleri var. İşte A firmasının. Ama buradaki handikap da şu. Yani ben bilmiyorum. Yakınımda birisi getirdi ama hala yüz yüze görüşemedik. Aracını da test etme imkanım olmadı. Buradaki tek sıkıntı şu. Onlarda garantisi yok. Yani atıyorum Changan'ın Unique modelini siz %30 %40 daha uyguna getirebiliyorsunuz Çin'den. Ama o aracın Rusya'da garantisi olmuyor. Bilginiz olsun. Ama bunu yapan çok kişi var. Özellikle Gürcistan üzerinde çok kişi var. Biz Gürcistan'a yakınız diye. Ama özellikle atıyorum Yekaterinburg ya da Vladivostok taraflarına yakınsanız da o sefer Güney Kore'den çok fazla araç getiriyorlar. Benim de var bir tane mesela Hyundai Sonata diye araç çok çok hoşuma gidiyor. Yani bakıyorum ediyorum sürekli oradan gelen araçlar. Sıfır araçları da ülkede atıyorum var.
Mesela burada bizim evden biraz daha uzak Kia bayisi var. Eskiden Kia'ydı, şimdi Changan olmuş. Ama önünde tamamıyla sıfır Kia'lar var. Mazda'da da böyle. Nereden getiriyorlar bu araçları? Ermenistan'dan getiriyorlar, Gürcistan'dan getiriyorlar, Birleşik Arap Emirlikleri'nden getiriyorlar. Ben direkt konuştum. Oradaki yetkili kişiden aldığım bilgi gibi. Biz oradan getiriyoruz. Ama sıfır araçlara da biz markalar, buradan çıkan markalar için konuşuyorum, Rusya'dan garanti yine ona da vermiyorlar. Böyle de bir handikap var. Bundan dolayı da garanti veren markalar kim? Lada ve Çin. Çin'de de şöyle bir bilgi verebilirim. Belki araştırmayan arkadaşlar olur. Belki onlara bir yönlendirme olur. Chery, Jaecoo ve Exeed var. Chery'nin böyle markalanması, hani Toyota Lexus gibi düşünebilirsiniz. Burada da Exeed gerçekten muhteşem bir kampanya yapıyor. Yani bu araçlarda 10 yıl garanti, ayrı 200 bin kilometrede motor garantisi veriyor. 10 yıl ya da 200 bin kilometre. Bu benim gördüğüm Çinli markalarda da tek. Changan'dı, ondan sonra Omoda'ydı. Omoda'da da bu yok. Sadece bu Chery'nin altyapısında sadece Exeed'de var. Onun en yüksek sınıfı oluyor. RX modelleri var. LX modelleri var. Var da var yani. Ben gidip bakmıştım. Oradan biliyorum. Bunlara da bakabilirsiniz. Çünkü çok fazla kullanılıyor sevgili arkadaşlar. Yine izlemediyseniz Moskvich videomuz vardı. O da şuradan çıkacaktır linki, ona bakabilirsiniz. Araçlarla alakalı farklı bir değerlendirme olmuştur diye düşünüyorum. Bugün tabi hava çok güzel. 1 Ağustos 2025. Böyle benim eve 15 kilometre uzaklığında, arkada Rostov, Ondon manzaralı bir yerde iki video çektim bugün. Bir taşla iki kuş olmuş oldu. Elimden gelince de hem sohbet havasında hem şöyle biraz daha evden dışarıda bir muhabbet edelim istedim bu araç konularında da. Yani umarım kendi zevkinize, görselinize uygun ve bütçenize uygun bir araç bulmuş olursunuz sevgili arkadaşlar. Zor. Yani benim işte burada çalışan Anton söylemişti. Rusya'da temiz araç bulmak gerçekten zor diye. Çünkü niye? Çünkü kilometrelerini de değiştiriyorlar ikinci el araçların. <laughs> Buna da çok dikkat edin. Şahıstan da alıyorsanız, atıyorum bir dealer shop'tan da alıyorsanız kilometresi değiştirilebiliyor. Bunun bir tık Avito ve Auto.ru'da raporları var araçların. O raporlarından anlayabiliyorsunuz ya da direkt bu işi yapan insanlar var. Kilometre sorgulayan insanlar. Adamların işi bu. Ya onlara getireceksiniz araçları ya onlarla anlaşacaksınız onlar araca gelecek, bakacaklar. Beynin, yani ABS beyninden artık neyse. Buna da dikkat edin. Kilometre Rusya'da acayip bir şekilde değiştiriliyor. Bu artık burada bir fantazi haline gelmiş. Yapıyorlar yani. Yine bu videonun konusu olur mu bilmiyorum ama tabii Rusya'da daha önce bahsetmiştim bu duruma. Rusya'da Sigorta durumu Türkiye'den farklı. Açık ve kapalı sigorta var. Türkiye'de açık sigorta var. Herkes bu aracı kullanabilir. Ehliyet olan. Rusya'da böyle değil. Kapalı sigorta yaparlar. Sadece bu aracı sürecek kişinin bilgilerini sigortaya yazarsınız. Benim aracımda sadece ben sürebiliyorum mesela gibi. Ya da eşim, ikimizin ismi var gibi. Onun dışında bir aracı süremiyorsunuz. Ve bundan dolayı da sevgili arkadaşlar, bir araca bakmaya gittiğiniz zaman aracı size sürdürtmeme muhabbeti yapabilirler. Sen aracı sürmeyeceksin, yanımda duracaksın. Aracı sana vermiyorum. Bu dealer shop'ta da böyledir. Kişiden şahıstan da böyledir. Yani şahıs kişi sana güvenebilir. Ben mesela bu aracı Petersburg'a almaya gittiğim zaman adam dedi ki sür tamam, şu mahallede bir tur atalım gelelim. Yanımda durmak şartıyla. Ama bir galeriye gitmiştik bakmaya. Adam sürdürtmedi mesela. Ya da sıfır bir araç almaya bakmaya gitmiştik geçenlerde. Söyledim. Dedim benim Rus ehliyetim yok, Türk ehliyetim var. Yok, sürdürtmüyorum <laughs> dedi mesela. Yani çok garip. Kişiden kişiye, bölgeden bölgeye bu değişebiliyor ama buna da mental olarak hazırlayın. İlk böyle Rusya'ya geleceksinizdir. Araç alma fikriniz falan vardı. Ben ilk zamanlar çok garipsemiştim yani. Direksiyonun başına geçmediğim bir arabayı ben nasıl alacağım diye. Ama burada böyle sevgili arkadaşlar. Yani yapacak hiçbir şey yok. Adamlar sizin ayağınıza gelmez. Siz onların <laughs> ayağına gideceksiniz. Para vererek ayağınıza adamları getirttirebilirsiniz. Bu da artık size kalmış. Ama bilginiz olsun. Sürdürmezler. İstisnalar her zaman olabilir. Neyse. Lafı da çok uzatmayayım. Umarım verimli ve faydalı bir video olmuştur. Kendim bildiğimce, dilim döndüğünce size bunları anlatmaya çalıştım ki sizin ileride başınız ağrımasın, daha fazla para vermeyin ve moraliniz düşmesin. Çünkü burada servise gitmek bile insanın modunu düşürüyor. İnsanlara derdini anlatamıyorsun, modun düşüyor. Fazla para veriyorsun ya da verdiğini hissediyorsun, modun düşüyor. Parçaya fazla para veriyorsun, yine modun düşüyor sevgili arkadaşlar. Yani sizin modunuz düşmesin. Benim modum yüksekken modumun düştüğü zamanları sizinle paylaşmak istiyorum ki sizin modunuz düşmesin. Şunu da söyleyebilirim ekstradan, aklıma bazen notlarımın arasında kalmamış. Burada servise giderken sevgili arkadaşlar parçanızı kendinize almanızı tavsiye ederim. Ozon'dan söyleyebilirsiniz. Wildberries'ten söyleyebilirsiniz. Burada Zapchasti diyorlar. Burada Zapchasti satan mağazalar var. Her yerde var. Rusya'nın genelinde de gidersiniz. Orada bana şu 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 lazımdır dersiniz. Ve sadece işçilik parası ödersiniz. Bilginiz olsun. İşçilik sadece parçada bile fazla bir, eğer parçacıya değil de kendi gittiğiniz sanayici ustaya bırakırsanız orada bile ödersiniz. Çok basit söylüyorum. Şu işte benim aracın yağ filtresi 700 ruble. Dışarıda ben alırsam, onlar alırsa 900 ruble.
Ondan sonra yağı normal orijinal Petronas AMG yağ koyarsam 10.000 ruble. Ben aynı yağ kendim alırsam 6.000 ruble. Bir düşük modelini alırsam Lukoil 2000 ruble gibi. Bilginiz olsun. Yine herkese Rostov, Nadonu şehrinden selamlar, sevgiler arkadaşlar. Arada sesten dolayı ya da trafikten dolayı kesilmeler olabilir. Ondan dolayı kusura bakmayın. Umarım tekrardan dediğim gibi verimli ve faydalı bir video olmuştur. Bazı atladığım noktalar olabilir. Sizin atladığım noktalar hakkında düşünceleriniz varsa da lütfen yorumlarda yazın, hep birlikte öğrenelim. Yine bu vesileyle sevgili arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Halihazırda yaklaşık 2000 kişi olduk diye hatırlıyorum. 2000 kişiyiz. Ben bunu büyütmek istiyorum. Elimden geldiğince işten, eşten, <laughs> aştan fırsat kaldıkça video çekmeye çalışıyorum. Bu bağlamda kanala abone değilseniz de kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Herkese tekrardan selamlar, sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.